Deniz. Hadi gel bak, ben sana kurabiye ile biraz çay getirdim.
Hmm. I have an idea. <gasps> Welcome to my tea party! Let's see what's inside. Wow, it's a party inside! It's so cool.
Deniz ne yapıyor? Aa, Deniz bu ne?
Uh, tea party join yap.
Aa, inanmıyorum. E ben sana çay getirmiştim. Ne çıktı ondan?
Cat ears.
Aa, tak bakalım. Partiye hazırlanalım yavaş yavaş.
Evet.
Melek şeytan değil mi? <laughs> En sevdiği bir şey Deniz'in bence. Wow Deniz, o çok güzel. İnanılmaz bir şey o. O benim olabilir mi? <laughs>
Hayır. <laughs> Çok büyük sunglasses.
Oo, <laughs> hem de taşlı. Deniz en sevdiklerinden çıkıyor baksana. Aa, tütülü elbisemiz.
<laughs>
Wow, harika oldun ama tabii ki de bu eksik. Al bakalım. Hadi bakalım aç onu. Neler çıkacak? Oo, çok güzel cırtladı.
Oh, it says to do this.
Çayımızı biraz karıştıralım.
Uh.
Wow, Deniz açıldı. İnanmıyorum. İçinden neler çıktı?
Whoa.
Aa, çok güzel bir şey daha çıktı burada. Ya çaydanlığımız çıktı. Ve bunun içinde de var sürprizler Deniz.
Bunun içinde de oh, çok azlar bir tane şey çıktı.
Aksesuarımız çıktı bir tane. Kurbağa mı o Deniz bakayım?
Bu herhalde pet o.
Sarı bir tane yine küçük fincanımız çıktı. Yumak şeklinde. O kedicik mi?
Evet.
Çaydanlığımızın içinden neler çıkıyor bakalım. Yine sürprizler bitmiyor.
Ooh.
Var değil mi daha Deniz? Aa, şekerler gibi şeyler var orada gördüm.
Evet. Herhalde sugar cubes bunlar.
Oo, neler çıktı?
Ooh.
Tarak ve küçük bir çaydanlığımız daha çıktı Denizciğim.
Ooh.
Koleksiyon kartımıza bakalım. Çünkü çok güzel şeyler yapmışlar. Deniz, onlar ne biliyor musun? Slime ve onlarla cupcake yapacağız burada. Şekerlerimiz de suda eriyormuş. Oo, üç tane rengimiz çıktı. Bunlarla şimdi cupcake yapacağız. Deniz cupcake'lerimizi yapmış bile. Birisi balıklı, birisi de pırlantalı.
It smells so good.
İçinden bir şey mi çıkacak yoksa?
Evet.
Neler çıktı bakalım.
Bulmamız lazım. Aldım.
Oo, neler çıktı? Küpeler çıktı değil mi?
Evet.
Fincanımızın içinden bakalım neler çıkıyor. Aa, sallama çay.
<laughs> Şey, Velitin şeyi.
<laughs> Evet, sallama çayımız çıktı ya. Çok güzel. Deniz şuna bakalım. Burada ne var bakalım. Yine aynı sallama çay çıkabilir.
<laughs> Evet.
Evet, orada da. Bebeklerimizin aksesuarları var galiba burada.
Evet.
Deniz bize şimdi sallama çay yapacak. Wow, Deniz.
Oh, kızın kıyafetine bak.
Ev kıyafetleri çıktı. Aa, bir tanesi böyle. Ayakkabısı çok güzelmiş.
Yine ayakkabı.
Gelin bakalım.
Oo, bunun ayakkabına bak.
Botları çıktı. Onun elbisesi çok güzel sanki Deniz.
Oo.
Pembeli böyle parlak.
Bir şey var küçük burada.
Aksesuarı var, bileziği.
Bilezik.
Aa, saçını gördüm. Turuncu saçlı.
Oo.
Upuzun saçları var.
Pembe saçı varmış, böyle şeyleri var.
Bize de göster. Aa, saçlarına bayıldım. Kedi kız.
I love her hair. It's so pretty.
Ama kıyafetleri eksik. Hadi kıyafetleri giysinler ve gelsinler. İşte bebeklerimiz karşımızda, harika kıyafetleri var Deniz. Deniz açmaya başlamış bile.
Wait.
Aa Deniz.
Yine çıktı bu şeyden.
Evet, sallama çayımız. Aa, senin mavi mi olacak? Benim hangi renk bakalım?
Evet.
Aa Deniz, benim de mavi.
<gasps>
Baksana. Umarım aynı bebek olmaz. Deniz, bu seninki, bu da benimki. Oo, mavi mavi. Çok güzel köpürdüler.
Seninki çok köpürüyor. Şu gördüm float yapıyordu.
Aa evet, ben de gördüm bak orada.
Hmm.
Evet. Bana bilezik çıktı. Deniz'e de yarasalı küpe çıktı. Benim yine. Oo, bana pembeli bir elbiseli çıktı. Aa Deniz, sana nasıl bir şey çıktı?
Bildim.
Aa, benim elbisem harika. Ayakkabılarımız da. Seninkilere bakalım Deniz nasıl?
Bildim, bana bu çıkacaktı.
Seninki de değişik. Deniz, ben senin bardağına bayıldım.
<laughs>
Baksana yarasalı. İlk benim bebeğimi açıyoruz. Bakalım ne çıkacak.
Bakalım.
Aa Deniz, saçlarına bak benim bebeğimin.
O saçını çok sevdim.
Hangi renk? Aa, kırmızı, turunculu gibi değil mi?
Evet.
Kırmızı saçlı. Hadi kızlar üstümüzü giyinelim ve gelelim.
Buradan tut.
Oo, ne kadar açıldı. <laughs> Çok güzel.
Oh my God,
Oo, herkes yerine geçmiş. Deniz neredesin? Oo, Deniz bile başlamış. Hani bana? Benim yok. Benim bardağım nerede? İşte benim bardağım da buradaymış. Bir an korktum çayım yok diye.